Vestibulum nasi arkadaşlar. Şurada gördüğümüz limen nasi. Şu yapı agger nasi, concha nasalis superior, medius, inferior, meatus nasi inferior, meatus nasi medius, meatus nasi superior, sinus sphenoidalis, sinus frontalis'i görüyoruz. Devam edelim. E, recessus sphenoethmoidalis. Şurada gördüğümüz tonsilla pharyngea, şu bursa pharyngea, şu gördüğümüz e, fascia pharyngobasilaris, şurada gördüğümüz ostium pharyngea tuba auditiva, tons, e, torus tubarius, e, plica salpingopalatina, plica salpingopharyngea, torus levatorius'u görüyoruz. Zigomatik şurası torus levatorius. Zigomatik maxilla'nın processus e, palat, palatinus'u, şu gördüğümüz palatin kemiğin lamina horizontalis'i, şu gördüğümüz e, neydi?
Palatinası.
Palatum molle, molle, şu gördüğümüz uvula, şu da e, recessus pharyngea.
Molle, molle.
Burası bitti. Kapat onu.
Uzaktan da.
Şu gördüğümüz arkadaşlar ostium pharyngea tuba auditiva, torus tubarius, torus levatorius, şu gördüğümüz plica salpingopalatina, plica salpingopharyngea, şu gördüğümüz recessus pharyngea, tonsilla pharyngea ve üstünde bursa pharyngea yapısını görüyoruz. Devam edelim şöyle. Şuradaki palatum mulle, molle, şurada uvulası, palatum molle, uvula. Şu aşağıya doğru devam edelim. Şurada tonsilla palatina'yı görüyoruz. Bademcik değil mi? Tonsilla palatina. Tamam. Şurada gördüğümüz bak plica aryepiglottica. Şuradaki tuberculum corniculata, tuberculum cuneiforme. Şöyle okun ucu kalemin ucu şeklinde koyulursa aditus ad laryngeus. Şurası epiglottis zaten. Şurası recessus piriformis. Recessus piriformis'in üstünde şöyle bir plika yapısı var. Kalemin ucuyla gösterdiğim yapı. Plica nervus laryngeus superior. Ee, ondan sonra şurada konstriktör kasları görüyoruz. Hemen üstüne yerleştirelim şöyle. Şöyle konstriktör kasları görüyoruz. Pharynx.
Bırakma sakın. Dedim. Bırakma.
Şu gördüğümüz konstriktör pharyngea inferior, konstriktör pharyngea medius, konstriktör pharyngea superior kasları. Şöyle tutuyorum. <laughs> Şurada gördüğümüz yapı şunun devamı. Ee, ne demiştik?
Çekelim de görsün.
Facies şurası ve şurası. Facies pharyngobasilaris. Şöyle devam ediyoruz. Recessus pharyng raphe pharyngea devam ediyor, raphe pharyngea.
Rafet Faringea.
Şu da stylopharyngeus. Musculus stylopharyngeus.